Su böreği tadında yufkalı makarna yapıyorum. Makarnamı haşladım ve süzdüm. Süt, yumurta ve sıvı yağ ile sıvı karışımımı hazırladım. Peynirli iç harcımı soğuyan makarnama alıyorum ve iyice harmanlıyorum. Sıvı karışımdan bir bardak kadar ayırıp makarnalı harcıma ilave edip tekrar karıştırıyorum. Yağladığım fırın kabımın içerisine bir adet yufkayı kenarlarını dışına taşırarak seriyorum ve hazırladığım makarnanın yarısını döküp düzeltiyorum. Ve üzerine elimde kalan yufka parçalarını da yerleştirip makarnanın kalan yarısını döküyorum. Eşit şekilde düzeltip yufkamın dışa taşan parçalarını makarnanın üzerine kapatıyorum. Yufkanın her tarafına ve üzerine kalan sıvı karışımdan sürüp dilimliyorum. Susam ve çörek otu serpip üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Oldukça lezzetli su böreği tadında yufkalı makarnam hazır.